Gidin şöyle yavaşça güzel. Ay koca koltuk bütün manzarayı kapattı. İçeri koysam evin dekorasyonuna uymuyor. Vallahi Meral ne kadar iyi ettin. Ben vallahi bunu akşama çöpe atacaktım. Kız yazıktır, bir hizmetçi, güvenlikçi, fakir fukara sevinir.
Firuze ne olur yapma ya, vallahi üzüyorsun beni. Ben sana daha yenisini, daha güzelini alacağım. Bak Aziz'in çok sevdiği bir şey olmasa ben bunu gelir alır mıyım senden ya?
Şu kocanın kaynanana karşı bir benim arkamda duramadın. Gerçi seni de anlıyorum. O villada hüküm geçmiyor ki kocana kaynanana karşı. Kusura bakma Meralciğim. Sana da geçmiş olsuna gelemedik. Akşam izledik maalesef. Bravo vallahi sana. Kız beni altından havyarla bulasalar senin çektiğini çekemem.
Orada dur. Orada da tamamen farklı bir senaryo var. Aziz bana her şeyi anlattı. Anlıyor musun? Tamamen bir yanlış anlaşılma.
Tabii öyledir, öyledir Meralciğim. Bütün memleket yanlış anlamıştır. Bir sen doğrusunu anlamışsındır. Aferin.
Ben şimdi gidiyorum. De. Ha, sana şunu söyleyeceğim. Bugün Nihal'i gördüm. Aziz'in şoförüyle beraber. Yani tuhaf geldiler bana, haberin olsun.
Nasıl tuhaf kız?
Yani biraz samimi gibilerdi. Aklının bir köşesinde dursun diye diyorum. Ha, kızları ne kadar çok sevdiğimi biliyorsun. Sakın yanlış anlama. Tamam mı? Hadi üşümeyelim daha fazla.
Hadi güle güle Meral'im. Güle güle Meral'im. Nefise teyzemin de ellerinden öperim. Aziz enişteme çok selamlar. Kız Güldane içeri girsene. Soğukta üşüteceksin, cırcır olacaksın. Şoför parçasını mı buldun kızım flörtleşecek?
Ne şoförü be? Kafayı mı yedin sen?
Doğru konuş, ben ne etlerini yolarım senin. Teyzen söyledi. Sabah seni böyle ağız ağza konuşurken görmüş.
Beni. Şoförle. Ya yalancıya bak be. Ay sen duyuyorsun değil mi? Bak evimizi yolunu bilmeyen teyzemiz bana iftira atmak için buraya kadar gelmiş.
Çistir almaya geldi de o arada konuştuk.
Ay aman malları da ne kıymetli ha.
Verip verip geri alıyorlar. Ayrıca ablamın hayatından teyzeme neymiş acaba? İstiyorsa şoförle flört eder.
Ya ne şoförü be? Ya saçmalamayın, ben onun sümüğümü bile atmam. Ama ben biliyorum neden bunu yaptığını. Anladı, hissetti tabii.
Ne?
E, kocası bunu sevmiyor. Köpek çekiyor buna. Bu da gagalayıp bizi stres atıyor.
O teknedeki kız için de şey demiş, kaptanın sevgilisi demiş. Bunlar da yemişler hemen.
E, yememiştir de yağlı kapıdan ayrılmak zor gelmiştir teyzeme. Ya ben var ya bu kadından tiskiniyorum ha.
Bazen ben de tiskiniyorum da. İşte köprüyü geçene kadar ayıya dayı.
Ay anne bitmedi bu köprü. Vallahi bitmedi ya. Yeter.
Böyle tepkilendiğine göre şoförler arasında bir şey yok demek iyi.
Ay anne. Ya. Ablam. Ya ağlama.
Ay, ay bırak ağlayayım. Çok doldum.
Ben de çok doluyum.
Sana ne oldu? Hani görüştüğüm bir çocuk vardı. Sana şiir yazan.
Yazmamış pislik.
Yazmaz bunlar. Pislikler.
Tepeye gel. On dakika sonra orada olmazsan mahalledeki bütün evlerin kapısını çalıp seni soracağım.
Şişt, tamam. Tamam.
Tamam geçti.
Ben karanlığım, kötüyüm, yaparım.
Ben bir hava alacağım ya. Şey oldum.
Çık çık al.